Değerli Çatalca ailem, yüreklerimizi birleştiren, kardeşliğimizi pekiştiren, rahmet, bereket ve hoşgörü dolu bir Ramazan ayımızın daha sonuna geldik. Hep birlikte bayrama ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramlarımız mutlulukların paylaşıldığı, dostlukların pekiştiği, milletimizin birlik duygularının güçlendiği en güzel ve en anlamlı günlerindendir. Bayramlarda yaşadığımız bu güzel değerlerin yılın tüm günlerinde yaşanmasını temenni ediyorum. Ramazan bayramımızı en içten duygularımla kutluyor. Bayramın başta güzel ilçemize, ülkemize sağlık, barış, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. İyi bayramlar Çatalca.